Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits oynayacağız. Daha önce çekmiştim videosunu. Ve ben leopar almıştım. Daha önce videolarda. Daha doğrusu size göstermemiştim. Video dışı çıktı bana leopar. Şimdi 940 levelim ben. 950 level olmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi bunu server değiştire değiştire yapacağım. Yani çok sıkıntı olmayacak benim için. Evet, şöyle kolay boss'umuzu öldürelim. Evet, şöyle kolay boss'umuzu bir öldürelim arkadaşlar. Çok kolay. Karanlığın gücü açığa çıktı yazdı. Bu normal midir bilmiyorum ama yani inşallah normaldir. Bir de arkadaşlar bu boss'u kesince meteorite diye bir şey veriyor. Şu Matrix Dropet falan da bunları son adalardan falan veriyor. Yani güzel. Yani sonuçta. Değil mi Leopar kardeşim? Değil mi? Bak ya vuruyor. Değil mi? Bir şey demiyorum. Yok, çünkü ben onu öğrendim. Evet, şöyle bir server değişti. Daha bir dakika, orada bir şey gördüm. Bir dakika, ha doğru, bir dakika, burada sandıklar da vardı. Ben o sandıkları hiç almıyorum şu sıralar. Alayım mı bari, biraz cebimde para kalsın ha. Evet, artık sandığımız da burada. 600 topladık şu an ha. İyi. Evet, olmadı. Uhu. Evet. Videomuz 2 dakika oldu mu ki? Neyse, kaç dakika oldu önemli değil.
Ya burada birisi var. Yani inşallah vardır o boss. İnşallah ya başta vardır. İnşallah. Yok. Evet. Yok. Normal varmış yani, yok. Çünkü adam var yani, adam kesmiştir. Bana ne? Yani adam bana ne der, keser. Ondan sonra o seviye de verir, ona da verir. Ondan sonra mük. Seviye atlar adam. Benim mi bekleyecek? Kenarda magma vardı herhalde. Ateşler çıktı. Hayır hayır. Hayır. Ne olur buradaki boss olsun bak. Ne olur. Şöyle bir şey. O var var var, o tamam, var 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 tamam. Ben 2-2 kasarım bu arada. Çok güzel. Mük. Heh, yani. Evet, şöyle bir kolay boss'umuzu öldürelim arkadaşlar. Çok kolay. Yani jet hızında öldürüyorum yani, çok kolay. Tabii ilk başlayan birisine zordur. Ama leopar meyvesiyle bunu kesmeye çalıştığımızda çok kolay. Allah lan değil, nasıl değmedi o? Evet, boss'umuz öldü arkadaşlar. 7 tane daha falan bu boss'tan öldürmem lazım herhalde. Evet, 7 tane daha falan. Evet, şöyle bir başka sorumuza girelim. Girelim. Girelim hocam. Girelim. Girelim. Tamam girelim. Tamam girdim. Lan. Evet, yok. Neden yok acaba?
Pop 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 pop. 88 para olmuş. Arkadaşlar belki sizlerle birazdan meyve açarız ha. Bir gene iyisiniz. Siz neden? Siz de benim... Neyse. Eğer arkadaşlık İslam'dan birisi olsaydınız verirdim. Keşke. Veremiyorum işte. Lan oyunum çöküyor. İnşallah silaha basmamışımdır. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Hadi. Hadi. Yüklen. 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 Hadi. Yüklen. Hah, yüklen.
Oo, 27 milyonluklar var. Bu biraz sıkıntı işte. O 7 milyonluklar da var. Tamam, bu adaya kimse gelmemiş. Herhalde. Evet, gelmemiş ya, gelmiş. Ama geliyor. Öldürmüşler ya. Çok yakışıklıyım ya. Bu. <laughs> Tam böyle vurdu, o da girdi. Hadi. Haydi. Aa. Mouse'un oluyor. Of. Gene yok. Neden yok? O neydi lan öyle? Bir dakika, kenarda bir şey vardı tam mouse'umun orada. Şurada bir şey vardı, yüzüyordu, garip bir şeydi. Bir dakika lan, yeni meyve mi geldi? Yok ya, gelmemiştir. Yok yok, gelmemiştir. Video dışında bakacağım ben. Süre sayacı başlamış mı diye. Hadi, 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 hadi. Ay, yoruldum ya. Aha, girdi. Yok. Tabii bir ihtimal vardır. Lan çık.
Bu nedense bu bostan yok. O yüzden ben kafeye gideceğim. Evet oluyor. Abi neden böyle donuyor ya? Of, donma donma ya, donma donma. Donma. Yo, çok da ısınmamış. Ya neden? Arkadaşlar bir videoda bu kadardı. Ben oyun çok kasıyor. Yoksa ben biraz bilgisayarı dinlendireceğim. İnternet falan kontrol edeceğim. Çok kasıyor çünkü. İnternet bağlantısı da biraz sorun var. O yüzden başka videoya kadar görüşürüz.